Ha, adamın rahmetli olduğu doğru yani. Siz de kesin öğrendiniz. Merhaba kardeş. E ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin ya. Allah rahmet eylesin. Yalnız benim komiser dedi ki bu dava dosyası belki kapanabilir dedi. E bundan sonra ne olacak peki? Tamam o zaman ben hani şey yapmayayım o zaman ya, emniyeti falan arayıp böyle ikide bir meşgul etmeyeyim değil mi? Siz benim avukatım olarak bana o zaman gerekli bilgiyi verirsiniz. Yani beni haberdar edersiniz. Ben de şey yapmış olmayayım. Meşgul etmiş olmayayım insanları ikide bir. Tamamdır, eyvallah. Eyvallah, kolay gelsin.
Hiçbir banka ihtiyaç kredisi için bu meblağı vermez Gülten Hanım. Limit belli çünkü.
Ya verse bile o kadar taksit nasıl ödenir ki? Ya ben öleyim daha iyi.
Üzgünüm, keşke yardımcı olabilseydim. Ne için lazımdı bu para?
Gülten Hanım? Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Vallahi elimiz kolumuz bağlı işte. Yapacak hiçbir şey yok.
Bu herif eceline susamış ya. Yani sonunda elimde kalacak olacağı o.
Kuzey, yapma Allah aşkına ya. Beni anlattığıma pişman etme.
Zorla benim gel gırtlağımı sık diyor ya.
Sakın bak ne olursun. Bak işte adamın istediği de bu. Cemre'den yana maddi manevi bir zarar görürse tazminat ikiye katlanacakmış.
Ben onu bir katlayacağım, kimse açamayacak ondan sonra.
Ya bak ne olursun bak olan gene Cemre'yi olacak. O zaman hiç boşanamayacak bu.
E şimdi de boşanamıyor. Hani niye gitti bile bile imza attı ki ona?
Ya formalite icabı diye düşündü. Ne bilsin çocuk ya. Hani mirastan vazgeçiyorum, feragat ediyorum diye imza atılır ya böyle evlenirken. Vallahi öyle bir imza attığını sandı o çocuk. Ne bilsin Barış'ın böyle halt edeceğini.
Ya tam da Gülten Hanım okuması yazması yok mu?
Tamam Allah aşkına incecik incecik küçücük küçücük yazılır. Kim okuyor, kim anlıyor Allah aşkına? Biz herkes kendimiz gibi biliyoruz işte. Onun için geliyor bütün bunlar başımıza. Kuzey. Ya ne olursun bak yalvarıyorum sana Allah aşkına gitme şu Barış'ın üstüne. Allah büyük illaki dolanır onun ayağına da illaki dolanır da. Ama bizden olmasın, Cemre'den olmasın ne olursun ya.
Bir daha arayayım mı?
Ben de arıyorum, açmıyor ki.
Telefon çantasında ya, kolay kolay duyulmuyor, merak etme.
Hayır, nereye kaybolduğunu bir bilsem.
Hah.
Ne oldu?
Geldi. Nereye kayboldun sen? Arıyorum telefonunu açmıyorsun.
Duymadım canım aradığını.
Nereden geliyorsunuz Kuzey'le?
Yolda karşılaştık şuradan. Bankada karşılaştık.
Ne işin vardı anne senin bankada?
Fatura yatırdım Cemre.
Anne bak doğru söyle, o çeki aldın değil mi? O çeki bozdurmaya gittin.
Hayır Cemre. Allah Allah. Gir içeri.
Anne bak doğruyu söyle.
Ya kredi çekmek için konuşmaya gittim.
Ya sen delirdin mi anne ya? O kadar kredi çeksen biz nasıl ödeyeceğiz o parayı? Hiç düşünmüyor musun ya?
Merak etme, vermiyorlar zaten. Kaldık öyle el elde baş başta.
Kuzey'e bir şey söyledin mi? Hı? Anne! Ya of anne ya. Of. Ya nasıl söylersin Kuzey'e böyle bir şey ya?
Ya hayır ya, ben söylemedim. O kendi anladı ya. Benim öyle şey halimi görünce yani benim canımın sıkkın olduğunu işte görünce o kendi dedi ne oldu ne oldu ne oldu, ısrar etti. O öyle yani.
Ya anne gerçekten inanmıyorum sana ya. Ya şimdi gidecek başını belaya sokacak, hiç düşünmüyor musun ya?
Hayır Cemre, bir şey yapmayacak, söz verdi bana. Vallahi billahi ya, rahat ol yani. Bu sefer bir şey yapmayacak. Hadi gel gir içeri.
Bekle yapmaz anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.